Başladın mı?
Başladım.
Merhabalar, bilgisayar modelistlik Gerber eğitiminden herkese kolay gelsin diyorum. Bilgisayarlı modelistlik Gerber eğitimi vermekteyiz. Telefon numaramız sıfır beş yüz kırk beş üç yüz on yedi otuz dokuz kırk beş. Şöyle neler yapıyoruz, ne çalışmalar yapıyoruz, onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Şu şekilde baz üzerinden ceket çalışması yaptık. Bir. İkincisi pensli baz üzerinden pensli modeller yaptık. Pensi kupa çevirdik. Pensi göğüse çevirdik. Pens modelleri uygulamış olduk. Nasıl bir çalışmalar yaptığımızı bilgisayarda da göstermek istiyoruz şu şekilde. Bilgisayara yaklaşır mısınız? Bir nolu çalışma alanı açar mısın? Bir nolu çalışma alanımızda elbise yaptık. Bunu elbise baz üzerinden çalıştık. Elbiseyi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalıştık. Siz de görüyorsunuz. Evet, iki numaralı çalışma alanımızı açar mısınız? Şuradan. iki nolu çalışma alanımızda ceket çalışmış olduk. Ceketimizin modeli böyle. Bu ceket modelini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ön, e, şurası mostra, ön yan kup, arka, arka kup, şunlar da astar olmak üzere yakası da var tabii ki. Hepsini çalışmış olduk ceketimizin de. üç nolu çalışma alanımıza tıklar mısınız? üç nolu çalışma alanımızda bir tesettür modeli çalıştık. Modelimiz şu şekilde. Tesettür elbise. Bunda omuzdan e, kup olaraktan pensli bedenimizi kupa çevirdik. Omuzdan kup olaraktan tıklar mısın şu kalıbımıza? Şöyle yaklaştır. Şurada dikilecek. Evet. Resmimize tekrar tıklar mısın? Bu şekilde tesettür elbisemizde çalışmış olduk. İlgilenen modelistler, tekstil firmaları bizimle iletişime geçebilir. Biz e, bilgisayarda model uygulamalı olaraktan eğitim veriyoruz. Baz çalışmamızı yapıyoruz. Daha sonra bilgisayarda model uygulayaraktan Gerber eğitimi vermekteyiz. İlgilenen tekstil firmaları bizimle iletişime geçebilir. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.